Nasılsınız?
Ya siz nasılsınız? Sağ olun.
Aynen aynen. Şey, hem Çağrı'nın hem benim bir boş vaktimizi yakaladık. İkimizin boş günü pek denk gelmiyor. Öyle bir çıktık dolandık, birkaç işimiz vardı.
Evet.
Onları hallettik. Gidiyoruz. Şimdi
Gelinlik bakma falan mı öyle bir şey mi yoksa?
Yok, ona belki gitmezdim herhalde.
o <laughs> o işi Çağrı hallediyor esas.
O ona sürpriz olacak. <chuckles> Evet.
<laughs> O bakıyor.
Damatlık da olabilir mesela.
Aynen aynen. Bir erkeğin işi kolay ya biliyorsun.
<laughs> Kolay kolay.
Şey aynen. Bizimki kolay.
Ama daha vakit var onlara da.
Daha birazcık daha var.
Bakabildiniz mi o tür şeylere? Gelinlik olsun, damatlık olsun.
Ya bakınıyoruz tabii.
Yani şu an çok yoğun olduğu için setler ekstra bir hazırlığa daha başlayamadık. Herhalde setin bitiminde başlarız.
Aynen. Ya bizim vaktimiz var zaten.
Evet.
Onlar daha henüz net değil ama istediğimiz Eylül ayında yapmak.
Tarih belli oldu mu?
Nasıl bir düğün var hayalinizde? Bir yaz düğünü gibi mi olacak yoksa böyle?
Ya ilk başta böyle bir Çeşme'ye yükseldik biz. Berk çok kumsal düğünü istedi. Bu arada hala onu düşünüyoruz da.
Evet.
<chuckles> Böyle bir ihtimalimiz de var ama tamamen iş yoğunluğuna bağlı yani.
Ya Eylül'de biraz Çeşme'de hava rüzgarlı oluyor ya, açıkçası o düşündürdü.
Ha,
Daha erken yapsak bizim işimiz var.
evet.
Bitecek. Biliyorsun, tam sezon arasında denk gelecek. Yoğunluktan çıkmış olacağız. Biraz hiç dinlenememiş olacağız. Sonra yaz sezonunda orası çok kalabalık olmuş olacak. O yüzden böyle bir gidip geliyoruz. Var bir iki seçenek. Ya İstanbul olacak. Büyük ihtimal İstanbul olur ama. Bence öyle ya. Biz de öyle düşünüyoruz. Ama öyle çok salon düğünü falan değil. Onu sordun abi sen de.
Yok.
Evet.
Öyle salon düğünü falan değil abi.
Yok. Hiç
Bizim daha
Sahilde falan mı istiyorsun?
hiç benlik değil.
doğal, daha doğal.
<chuckles> Evet.
Çağrı da hiç istemiyor zaten. Bizim tarzımız değil. Daha doğal, daha güzel. Böyle herkes eğlensin.
Eğlence daha doğrusu. Biz öyle diyoruz aslında düğünden ziyade.
İstanbul'da da kırlar bahçeler var sonuçta.
Var
Tabii tabii
Var değil mi?
abi, var var var. Aynen öyle.
yeşilliğin içinde mis gibi arkadaşlarımızla.
Merhabalar. İyi abi, sen nasılsın?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane Beşiktaş gibi çekeceğiz de oynar mısın?
Ay,
<laughs> Abi.
Röportajda şu an.
Ama bir dakika dur.
Teşekkür ederim.
Abinin
Bir iki soru.
Görüşürüz diyelim artık.
Son soruları soralım.
Son bir iki bir şey fazla tutmayalım sizi.
Son iki.
Bay bay.
Evet sen evlilikle ilgili.
Sen sor.
Aklımı aldın ya.
Hayır ya,
Abi herkes.
<chuckles>
Herkes
eyvallah dayı, sağ olasın.
Tanıdık mı diyor
Soru yok galiba.
Benim yok değil.
yok mu?
Yok yok.
Sormayacak mısın bir şey?
Sorunuz yoksa
Abi,
Yok
gidelim.
Tamam.
Tamam.
Yasak Elma devam edecek mi?
Ya Yasak Elma'nın bir dahaki sezonu devam edecek, 6.
Önümüzdeki
sezonu. Fakat biz yapımcıyla konuşuyoruz. Yani benim için önümüzdeki sezon ne olacağını daha netlemedik. Bir takım kafamızda şeyler var. İkimiz de onu en iyi Fatih abi zaten. Büyüğüm Fatih Aksoy gerekli olduğu zaman söyler.
Siz ne istiyorsunuz? Devam etmek istiyor musunuz?
Kısmet, bakacağız.
yani daha olup olmayacak.
Senaryonun gidişatına göre ama daha belli değil.
Net değil yani.
Şunu soralım isterseniz. Biraz gündemde olduğu için soruyorum. Belki hani düşünülmesi bizim ülkemiz için ütopik olabilir ama geçtiğimiz günlerde David Beckham'ın oğlu müstakbel eşinin soyadını alacağını açıkladı.
Evet.
Yani böyle bir şey olsa hani siz sıcak bakar mısınız?
Ben bakmam sıcak.
Hanımefendi sıcak bakmıyorsunuz.
Sıcak bakmam. Böyle bir şeye karşıyım.
Anladım.
Bizim adetlerimiz var.
Türk örf, adet, geleneklerine anladım.
Bizim geleneklerimize uygun bir şey değil. Evet.
Peki. Bir soralım dedik.
Çok net.
<laughs>
Siz ne düşünürsünüz?
Teşekkür ederim.
Siz ne düşünürsünüz?
<laughs>
Aynı fikirdeyim aslında.
Aynen.
Evet, çok güzel.
Yani buna alışmışız şimdi.
Aynen. Gerek yok çok fazla her şeyi de bu kadar çok değiştirmeye abi. Gerek bu işler yani
Evet, buna alışmışız.
Olması.
Seve seve alırım soy ismini yani.
biz Türk teşekkür ederim canım.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok sağ olun abi,
Çok güzel.
Sağ olun.
görüşürüz, dikkat edin.
Kendinize bakın.
Görüşmek üzere.
Mutluluklar.
Görüşürüz, eyvallah.
Çok sağ olun.
Teşekkürler,
Sağ olun.
İyi günler.
sağ olun.
Görüşürüz,
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
dikkat edin kendinize.
Teşekkürler.